Erdem Atay. Eskişehir'i Trump mı yaktı? Hafta içi her gün sabah yaptığım programların birinde bir bürokratla konuştuğumu anlatmıştım. Bürokratın bana zeytinlikler ve ormanlar hakkında çıkarılan yasalarla ilgili çarpıcı bilgiler verdiğini belirtmiştim. Bürokrat şunu söylemişti. Ülkede artık zenginlere ve küresel şirketlere çıkarılabilecek bir maden ruhsatı kalmadı. Toprak kalmadı ülkede. Fakat şu an girilmeyen bölgelere girmek isteyen bu ekip, bu yasaları çıkaran ekiptir. Yani dedim, bu yasaları küreselciler ve bu ülkedeki büyük şirketler istiyor ve biz de yapıyoruz, öyle mi? Evet dedi. Hikaye bu kadar açık ve net. Konuştuğum bürokrat, zeytin ağaçlarının taşınmasıyla ilgili bilgi vermişti. Zeytin ağaçlarının taşınabileceğini ancak birçoğunun öleceğini söyledi ve ekledi. Bizim ülkemizde var olan şirketlerin köklerine kadar ağaçları söküp götürmesi gibi bir teknoloji yok. Çünkü ağaçların etrafındaki yaşam alanını da söküp alman gerekir. Bu iş öyle bir iş değil. O zeytin ağaçlarını nasıl sökecekler, nasıl götürecekler bilmiyorum. Bir yol bulurlar ama. Bu sözler üzerine bir yol bulundu dedim kendi kendime. Yakmak en temiz iş. Tabii ki elimizde veri, net bir bilgi yok. Fakat uzun uzadıya kimseyle bu konuyu tartışmayacağım. Mangaldan, kopan elektrik telinden, sigara izmaritinden, ormana bırakılan cam şişelerden bunları duymaktan bıktık artık. Nedense herkes bu sene bırakmış izmaritleri ya da bu sene mangal yakıp söndürmeden ağaçlara bulaştırmış ateşi. Bir ayda altı yüzden fazla yerde yangın çıkıyorsa sanırım hepimizin başına sıcaklar vurdu. Her tarafı bilinçsiz insanlar olarak biz yaktık sanırım. Çıkış bu kadar kolaydı. Ama dedim ya, bürokratın söylediği bir yolunu bulurlar sözü çok anlamlıydı. Seferihisar'da ağaç kalmadı. Bir baktık ki Seferihisar'ın neredeyse yüzde onuna denk gelen bir alanda lityum madenciliği ve karbondioksit ticareti gibi yüksek etki yaratacak proje için harekete geçen bir şirket çıktı karşımıza. Şirket Seferihisar'ı istiyordu. Şaşırmadık tabii. E, haber kimsenin umurunda olmadı. Şimdi göstereceğim haberlere de aynı takipsizlikle bakabilecek misiniz bakalım? Başlayalım. Biliyorsunuz Eskişehir, Bilecik, Bursa, Sakarya. Çok kritik şehirlerimizde, çok önemli yerlerde yangınlar çıktı. Çok büyük kaybımız var. Eskişehir'de yanan yerlerden biri de Beylikova'ydı. Şimdi burada kısa bir mola vereceğim ve A B D Başkanı Donald Trump'ın Ukrayna'da yaptığı büyük vurgunu hatırlatacağım. Rusya-Ukrayna savaşını bitireceğini söyleyen Trump, Ukrayna'ya açık açık barışı sağlama karşılığında ülke topraklarında bulunan madenlerin yüzde ellisini alacağını söylemişti.
Büyük tartışmalar yaşansa da A B D ile Ukrayna arasında bu konuda anlaşma sağlandığı belirtilmişti. Yani A B D barış karşılığında Ukrayna'nın değerli maden kaynaklarını kendine hak olarak istiyordu. Zira A B D savaşa çok para harcamıştı ve Ukrayna'da borçlu bir ülkeydi. Borç para yerine madenleri talep etmişti ve alacak. Haberi hepiniz hatırlamışsınızdır. Şimdi devam edebiliriz. Yanan yerlerden biri olan Eskişehir Beylikova ismini duyunca aklıma eskiden okuduğum bir haber geldi. Beylikova başta olmak üzere Eskişehir, Bilecik ve bölgede dünyanın en değerli ikinci madeni bulunduğu haberleri ortaya çıktı. Haberler doğruydu. Konuyla ilgili açıklamalar dahi yapıldı. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, Eskişehir'de keşfedilen nadir toprak elementleri rezervinin önemine dikkat çekti ve bu rezervin Türkiye'nin enerji sektöründeki stratejik konumunu pekiştireceğini söyledi. Bulunan on yedi nadir toprak elementlerinin onunun Eskişehir'de olduğu belirtildi. Bu elementlerin elektrikli araç bataryalarının üretimi, yenilenebilir enerji teknolojileri ve çeşitli elektronik cihazların üretimi de dahil olmak üzere birçok yüksek teknolojide kullanılabileceği vurgulandı. Düşünün, dünyanın en büyük nadir toprak elementi rezervi sekiz yüz milyon tonla Çin'de bulunurken, Eskişehir'deki Beylikova maden sahasında tespit edilen rezerv altı yüz doksan dört milyon tonla ikinci sırada. Yapılan çalışmalar da Eskişehir ve Bilecik bölgesinin nadir toprak element açısından çok zengin olduğunu gösteriyor. Evet, gelelim şimdi son habere. Tarih dokuz Mart iki bin yirmi beş. Fazla değil. Kısa bir zaman önce A K P'nin gazetesi Sabah gazetesinde çarpıcı bir yazı vardı. Yazı Yüksel Aytuğ'a ait. Başlık Donald Trump Eskişehir'i istedi. Aytuğ yazısında yazar Haluk Özdil'in iddiasını dile getiriyordu. İddiaya göre Donald Trump Mart başında Beyaz Saray'da gizli bir toplantı yaptı. Türkiye'den Suriye ve Irak'taki silahlı terör örgütlerinin ortadan kaldırılması karşılığında Eskişehir'de bulunan nadir toprak elementlerini isteyelim demiş. Bu da A B D medyasına sızmış. Yazı şöyle devam ediyor. Trump, Çin'in nadir toprak elementlerini satmayı durdurması halinde A B D sanayisinin büyük bir krize girebileceği gerçeğinden hareketle Türkiye'de Eskişehir'in Beylikova ilçesinde bulunan yüzlerce milyon tonluk nadir toprak elementlerinin kendileri için olmazsa olmaz olduğunu, Ukrayna ile yapmak istedikleri anlaşmanın bir benzerinin Türkiye ile yapılması durumunda kendilerinin de Türkiye'nin ayak bağı olan Suriye ve Irak'ın kuzeyindeki terör örgütlerini tamamen ortadan kaldırabileceklerini dile getirmiş. Ben söylemiyorum, Sabah gazetesinde yazıyor. Diyor ki A B D P K K terör örgütünü bitirme karşılığında madenlerimizi alacak. Evet, yazı bu kadar.